Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi kanalından herkese sevgiler. Bu videomuzda sizlerle birlikte Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'ndeki istatistiklerine değineceğiz. İstatistiklerde zirvede bulunan rakipleriyle Fenerbahçe'yi kıyaslamaya çalışacağız elimizden geldiğince. Biliyorsunuz Avrupa'da 4 temsilcimizle yolumuza devam ediyoruz ancak UEFA Avrupa Ligi'ndeki tek temsilcimiz Fenerbahçe yoluna Avrupa Ligi'nde devam ediyor. Diğer 3 ekibimiz ise Konferans Ligi'nde mücadele verecekler. Bu yüzden Avrupa Ligi'ndeki Fenerbahçe ile başlayacağız. Videoya dönüşlere göre de diğer ekiplerimizi de alacağımız bir Konferans Ligi istatistik karşılaştırması da kanalımızda olacak. 2022-2023 Avrupa Ligi'ndeki enlerle Fenerbahçe'yi karşılaştıracağız videomuzda. Hazırsanız intromuz giriş yapsın, ardından videomuza başlayalım. İlk istatistiğimiz gol krallığı olarak göze çarpıyor. Gol krallığında Feyenoord'dan 4 golle Santiago Jimenez zirvede bulunuyor. Fenerbahçe'de ise Michy Batshuayi atmış olduğu 3 golle Fenerbahçe'de en yüksek gol sayısına ulaşmış isim. 3 gol sayısına ulaşan farklı isimler de UEFA Avrupa Ligi'nde mevcut, onu da hatırlatalım. Gollerden bahsetmişken önceki videomuzda bizlere sponsorluk sunan golvar.com sitesine değinmeden de edemeyeceğiz. Tekrar kendileri bizlerleler. Biz de golvar.com ailesiyle birlikte çeşitli çalışmalara başlayacağız. Onu hatırlatalım. Herkesi oraya davet ediyoruz. Siteye peki nasıl ulaşabilirsiniz? Zaten açıklamalara yerleştirmiş olacağız ancak herhangi bir tarayıcınızdan golvar.com diye arattığınız takdirde siteye ulaşacaksınız. Peki sitenin içerisinde neler bulunuyor? Günlük spor haberlerini golvar.com'da okuyabilirsiniz. Günlük gelişmeleri her şekilde takip edebiliyorsunuz. Oldukça kullanışlı, güzel bir site olduğunu söyleyebiliriz sizlere. Tek tek bu şekilde haberlerin içerisine girerek bilgileri okuyabilirsiniz, makaleleri inceleyebilirsiniz. Biz de burada köşe yazısı olarak bulunacağız önümüzdeki haftalarda, onu söyleyelim. Ayrıca ilgilileri için de iddia tahminleri bölümü bulunuyor. Ücretsiz bir şekilde buradaki editörlerden yardım alabilirsiniz. Dediğimiz gibi tamamen ücretsiz bir şekilde golvar.com sitesinden hem haberlere hem son dakika gelişmelerine hem de iddia tahminlerine ulaşabilirsiniz diyelim ve videomuza devam edelim. Asist krallığına geçiş yapıyoruz. Asistlerde ise bir dönem Galatasaray'ın da transferi için uğraştığı Evander listede zirvede bulunuyor. Bu sezon yapmış olduğu 5 asist var Evander'in ve bu konuda UEFA Avrupa Ligi'nde lider konumda. Fenerbahçe'de Diego Rossi ise yapmış olduğu 3 asist ile listeye dahil olan en yüksek ismimiz olarak göze çarpıyor.
Şut istatistiklerine geçelim şimdi. Fenerbahçe'nin şut istatistiklerinde Enner Valencia ilk göze çarpan isim oluyor. Toplamda 74 şut çeken Fenerbahçe'nin 11 şutu Enner Valencia'dan geldi. Şut istatistiklerinde zirvede bulunan ekip ise Manchester United. Ronaldo'nun zirveyi çektiği şut istatistiğinde 112 şut kaydetmiş Manchester United grup mücadelelerinde ve bunların 30 adedi dediğimiz gibi Ronaldo'dan gelmiş. Ortada gördüğünüz grafik ise 112 şutla Manchester United'ın ve 74 şutla da Fenerbahçe'nin bulunduğu pasta dilimindeki grafiğimiz. Şut istatistiklerine bir de böyle bakalım. Fenerbahçe toplam 74 şut çekmişti demiştik. Bunların 39 adedi isabetsiz, 35 tanesi ise isabetli şut olarak göze çarpıyor. Fenerbahçe'de en çok şut çeken isimler Michy Batshuayi 9 şut, 7 şutla Gustavo Henrique 3. basamakta bulunuyor ve Lincoln Henrique de 6 şutla Fenerbahçe'de en çok şut atan 4. isim. Tabii ki az önce bahsetmiştik, 1. sırada Enner Valencia bulunuyordu. Manchester United'ın şut istatistiklerine geçelim şimdi. 112 attıkları şutun 75 tanesi isabetsiz şuttu ve 37'si yalnızca kaleyi buldu. Bu şutların 17 tanesini Rashford gönderdi kaleye, 14 şutu ise Bruno Fernandes ve 7 şutu da Antony gönderdi rakip kalelere. Gördüğünüz gibi Manchester United kanatlarından oldukça fazla katkı almış gibi duruyor. Yenilen gol sayısına bakacağız şimdi. Fenerbahçe'de kaleyi Altay Bayındır korumuştu grup mücadelelerinde. Real Sociedad'daki Alex Remiro ise listede zirvede bulunan isim. Toplam 6 maçta kaleyi koruyan Alex Remiro yalnızca 2 gol yedi. 4 maçta da kalesini kapatmayı başardı. Altay Bayındır ise oynamış olduğu mücadelelerde toplam 7 gol gördü kalesinde ve listede birazcık aşağıda kaldığını söyleyebiliriz Altay Bayındır'ın. Bir diğer istatistiğimize geçelim. Toplu oynama kısmında Fenerbahçe ve United'a birlikte bakalım. Fenerbahçe %58.7 ile toplu oynarken Manchester United ise %61.8 ile topa sahip olan ekipti. Topa sahip olma kısmında listede zirvede bulunuyor Manchester United 61.8 ile. Fenerbahçe'nin de yine oldukça yüksek bir toplu oynama yüzdesini görüyoruz burada. Tabii ki toplu oynamanın artık eskisi kadar değeri kalmadığını hepimiz biliyoruz. Hızlı oynayan, hızlı atak yapan takımların çok daha başarılı olduğu futbol dönemlerindeyiz ancak topa sahip olarak da başarılı olabileceğini gösteren iki grafik olmuş bu kısımda. Fenerbahçe'de yapılan faullerle Union Berlin'i kıyaslayacağız. Union Berlin UEFA Avrupa Ligi'nde en çok faul yapan ikinci ekip. Birinci sırada ise Fenerbahçe bulunuyor. Fenerbahçe toplamda 99 faul yaptı 6 karşılaşmada. Union Berlin ise 94 faulle ikinci sırayı aldı. Fenerbahçe'de en çok faul yapan isim ise Miguel Crespo olarak göze çarpıyor. Toplam 12 faul. Union Berlin'de ise Jordan 10 faulle listede ikinci sırada bulunuyor en çok faul yapan isimlerde.
Faul istatistiklerine genel tabloda bakalım şimdi. Fenerbahçe toplam 99 faul yapmıştı. Birinci sırada Miguel Crespo bulunuyordu. İkinci sırada ise Fenerbahçe'nin genç yıldızı İsmail bulunuyor yapmış olduğu 10 faulle. Üçüncü sırada ise Ferdi Kadıoğlu 8 faulle ve dördüncü sırada ise İrfan Can Kahveci yapmış olduğu 7 faulle Fenerbahçe'de en çok faul yapan isimler arasında gözüküyor. Union Berlin'e bakalım şimdi. Union Berlin'de toplamda dediğimiz gibi 94 faule imza atmıştı. En çok faul yapan isimleri Reni Khedira 9 faulle, Trimmel yine 9 faul ve Diego Leite de 8 faulle Union Berlin'de en çok faul yapan isimler olarak gözümüze çarpan kişiler oldu. Sizlere bu videomuzda Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'ndeki enler kısmıyla karşılaştırmalarını sunmaya çalıştık. Bu takımların birçoğu ya rakibimiz olacak ya da ileride karşılaşabileceğimiz bir rakibimizle mücadele vermiş ekipler olacak. Bu sebeple Fenerbahçe ile başlayarak diğer mevcut kulüplerimizin de karşılaştırma videolarını hazırlamaya çalışacağız. Videodan memnun kaldıysanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek vermeyi ve yorumlarınızı bizlere aktarmayı lütfen unutmayın. Tüm yorumlara içtenlikle cevap vermeye çalışıyoruz diyelim. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.